Herkese merhaba. Bu güzel pazar gününde tutulmalarla ilgili konuşmanın vakti geldi diye düşündüm. Yükselen burçlara göre de etkilerini anlatacağım. Zaten geçen sene videolarını çekmiştim. Geçen sene Kasım ayında, Ekim-Kasım'da biz zaten bu tutulmaların ilk ayağını yaşadık. Yani yükselen burçlara göre oradan da izleyebilirsiniz. Ama tabii ben yeni bilgilerle de yeni videolarla da geleceğim. Öncelikle bir genel konuşmak istedim tutulmaları. Şimdi dediğim gibi bu geçtiğimiz Kasım ayında hem Akrep'te güneş tutulması hem Boğa'da ay tutulmasını biz deneyimledik. Yani şu an içinde bulunduğumuz her ne varsa, hangi kafa karışıklığı, hangi yenilik gündemi varsa aslında ilk tohumu, ilk çıkış noktası geçtiğimiz sene 2021 Kasım'da gerçekleşti. Bu geçtiğimiz sene yani 2021 Kasım'da aklınıza gelen bir fikir olabilir. Ben bu işten ayrılmalıyım, ben bu ilişkiyi bitirmeliyim, ben bu ortamdan çıkmalıyım, ben hayatımda bunu değiştirmeliyim şeklinde bir sadece fikir bazında bir eyleme geçmemiş bir durumda olabilir. Eyleme geçmiş de olabilirsiniz geçtiğimiz sene Kasım ayında. Ondan sonra yani onun ilerleyen sürecinde Nisan-Mayıs aylarında ikinci ayağını yaşadık biz bu tutulmaların. Kasım'dan Nisan-Mayıs'a tekrar bir gündeminiz olmuş olabilir. Bu konu tekrar evrilmiş olabilir. Ne istediğinizi anlamış olabilirsiniz. Artık son son gerçekleri görmüş olabilirsiniz. Neyi değiştirmeniz gerektiğiyle alakalı. Daha sonra geldik günümüze. 25 Ekim'de bir Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması ve 8 Kasım'da Boğa Burcu'nda bir ay tutulmasıyla devam ediyoruz. Artık icraate geçmemiş olanlar, eyleme geçmemiş olanlar varsa artık eyleme geçiyorsunuz. Çünkü 3. ayakta, hani önce ne yaptık? İlk ayakta, ilk sayfada fark ettik belki de neyi değiştirmemiz gerektiğini. İkinci sayfada, ikinci ayakta planlama yaptık. Kendi kafamızda belki de hani neyin ne doğru ne yanlış doludan aldık, boşa koyduk belki de ve artık icraate geçme zamanı, eyleme geçme zamanı. Bu hepimizin hayatlarında işte dediğim gibi ilişki olabilir, iş olabilir, çıkmanız gereken bir ortam, girmeniz gereken bir ortam, hayatınıza katmanız gereken bir değişiklik olabilir. Bazılarımız çok büyük şeyler yaşamış olabiliriz. Bazılarımız daha hafif, daha içsel, internal dediğimiz, daha iç dünyanızda büyük değişimler yaşamış olabilirsiniz. Ve en sonunda artık yani bir icraat var. Burada bir eylem var artık. Özellikle 25 Ekim'deki akrep tutulmasından bahsetmek istiyorum. Venüs'te kavuşum ve tutulma olacak. Bu inanılmaz tutkulu aşklar getirebilir. Hatta aşka inanmayan bir insansanız bile, aşk meşk bunlar yalan dolan, hani önemli olan işte mantık vesaire diyen bir insansanız bile aklınızı başınızdan alacak bir aşka, bir ilişkiye düşebilirsiniz. Veya işin içinde şimdi Akrep olunca <laughs> Venüs Akrep, Plüto yöneticisi Akrep'in biliyorsunuz. Hani bu temalar olunca bazı entrikalarla karşılaşabilir ve artık gerçeklere uyanabilirsiniz. Fakat bu uyanış öyle bir uyanış olur ki karanlıktan aydınlığa çıktığınızı fark edersiniz. Yani artık meğerse ben karanlıkta oturuyormuşum, bir kafeste oturuyormuşum. Aydınlığa çıktım, özgürlüğe çıktım dediğiniz bir farkındalık olabilir ve bu çeşitli entrikalar, işte manipülasyonlar, güç savaşlarıyla meydana gelebilir. Ama olumlu tarafta kalalım. Ben bu Akrep Burcu'ndaki bu güneş tutulmasının hayatınıza aşk teması getireceğine eminim. Bu işinizle alakalı da, mesleğinizle alakalı da olsa, tamamen bireysel aldığınız kararlarla ilgili de olsa ve karşınızda size aynalık eden insanlarla ilgili de olsa burada bir aşk var. Burada bir aşk teması var. Aşkla yapacağınız bir şey var. Çünkü ve bayağı da tutkulu, yani derinleştirmek istediğiniz bir aşk teması var. Yani pek çok insan evlenmeye karar verebilir, ilişkiye başlayabilir. Yani ya da işte ayrılık kararları veriliyorsa da artık bu tamamen karanlıktan, bodrum kattan çıkıp bahçeye çıktığınız bir ayrılık teması olacaktır. Yani olduğu gibi üzerinizdeki toprağı silkeleyip hayata geri döndüğünüz bir durum olacaktır bu güneş tutulmasında. Çünkü gerçekten hem takıntılardan kurtulma teması destekleniyor, takıntılarınızı fark etme teması destekleniyor. Hem de birisine çok o kadar aşık olmak ki takıntı yapmak ama bunun da karşılıklı olması <laughs> teması destekleniyor. Dolayısıyla ben bu 25 Ekim'deki güneş tutulmasının insanların hayatına, mesleğinizle, hobilerinizle, neyse gündeminiz, ne değişiyorsa, bu hani bu ev değişimi, taşınmak, kent değiştirmek, ülke değiştirmek, böyle şeyler de olabilir. Aşkla ve tutkuyla böyle kalbiniz çarparak yapacağınız bir gelişme olacak 25 Ekim'deki akrep tutulmasında. Daha sonra 8 Kasım'da bunun bir ay tutulması olacak. Şimdi Boğa burcundaki bir ay tutulması aslında huzurlu temaları hayatımıza getirmek ister. Konforunuzla ilgili. Yine dediğim gibi aşk olabilir, meslek olabilir, aile, kendi bireysel kararlarınız olabilir. Daha konforlu şeyler hayatınıza getirmek ister aslında Boğa burcunda olan her şey. Ama bu ay tutulması Uranüs'le kavuşum. Boğa burcundaki Uranüs'le kavuşum olan bir ay tutulması size yeter artık oturmaya mı geldik dedirtiyor. Yani 25 Ekim'deki güneş tutulmasıyla start verdiğiniz bütün olaylar ya da fark ettiğiniz, artık o farkındalık safhasından çıktık bakın, hani gerçekten o farkındalık safhası 2021'deki tutulmalardaydı. Artık çoktan fark ettik, ne yapmamız gerektiğini biliyoruz ve evren de size el uzatıyor. Yani hangi yoldan gitmen gerektiğini biliyorsun, taşlarını ben senin için döşedim, bas üstüne diyor bu tutulmalarda. 8 Kasım'daki Boğa burcundaki ay tutulması da Uranüs'le kavuşum olduğu için çok ani, çok böyle bir anda karar verip çantaları toplayıp gitmek ya da Uzun zamandır mücadele ettiğiniz bir şeyi artık mücadeleyi bitirecek bir adım atmak. Mesela işte bir ilişkiyi sürdürmek için çabalıyorsanız, bir debdebe içindeyseniz, bir mücadele içindeyseniz bitirmek artık ve gönlünüz çok rahat bitirmek aniden. Ya da kafanız karışıksa bir ilişkiyle alakalı, yemişim kafa karışıklıklarını, ben bu adımı atıyorum bu insanla, ne olursa olsun diyerek adım atmak. Şimdi güven temaları Akrep Boğa aksında çok önemlidir. Bu tutulmalarda güven konusunda dikkatli olmanızı öneririm. Yani kime ne söylediğinize, kiminle ne konuştuğunuza dikkat edin. Derin ilişkiler kurulacak bu tutulmalarda gerçekten. Çünkü Akrep Boğa teması güven, yani güven, buram buram özgüven, değer, özdeğer, bir insana güvenmek, karşınızdakiyle dönüşmek ve işte yakınlaşmak ya da kendi sınırlarınızı belirlemek. Bu temalar buram buram etkili olacak bu işte içinde bulunduğumuz 2 ay içerisinde. Bu sebeple dikkat edin. <laughs> Kime güveneceğinize, kime güvenmeyeceğinize dikkat edin. 8 Kasım'daki ay tutulması da size artık böyle hani bir şeyin meyvesini veriyor. Aslında bir senelik, bir sene olan biten her şeyin, çektiğiniz yalnızlıklar, problemler, bütün bunların bir meyvesi geliyor artık. Yani ya artık bunları değiştirme gücünü kendinizde buluyorsunuz. Ya da artık hani bir eyleme geçiyorsunuz. Dediğim gibi bir icraate geçiyorsunuz. Yani hepimizin hayatlarında mükemmel şeyler olacak demek değil bu. Elbette bazılarımızın hayatlarında uzun zamandır mücadele ettikleri çatlaklar iyice çatırdayacaktır. Hani yamamaya çalıştıkları çatlaklar, toparlamaya çalıştıkları çatlaklar iyice çatırdayacaktır. Ve tutulmaların şu etkisini ben çok rahat söyleyebilirim. Arkanıza dönüp baktığınızda diyorsunuz ki çoktan bitmiş zaten. Hani bu ilişki, meslek, ben çoktan bu mesleği bırakmalıymışım. Çoktan bu ilişki bitmeliymiş. Ve tutulmalara şöyle bir dönüp teşekkür ediyorsunuz. Beni o ortamdan, o ilişkiden, o durumdan çıkardığın için teşekkür ederim diyorsunuz evrene tutulmalardan sonra. Fakat tutulma esnasında biraz böyle sancılı gibi, nasıl olabilir, bu nasıl olur, neden böyle oldu gibi stresler olabilir. Ve dediğim gibi belki de bu stresleri zaten bir senedir geçiriyordunuz. Artık sizi güzel şeyler bekliyordu olabilir. Kesin kararlar, keskin dönüşler bekliyor olabilir. Yani tutulmaları her zaman çok önemsiyorum. Bütün astrologlar çok önemsiyor ve Venüs kavuşumlu bir akrep tutulması, Uranüs kavuşumlu bir boğa tutulması bana buram buram çok ani aşklar, çok tutkulu aşklar, güven duygusunun sınanması ve işte ayakları yere sağlam basanların bu sınavdan geçmesi. Daha sonra güven, evet bu güven konusu arka planda sürekli <laughs> dönüyor. Güven konusu boğa akrep temasında çok önemli. Cinsellik çok tutkulu ve cinselliğin aklınızı başınızdan aldığı ilişkiler kurulabilir. Bu da mümkün boğa akrep aksında.
Yani cinsellik yordamıyla aşık olabileceğiniz ilişkiler bile kurulabilir. Yani o kadar <laughs> güzel bir ten uyumunuz veya çekiminiz vardır ki aşık olursunuz. Ve bu insanla bu bayağı işte baştan çıkarıcı bir cazibe anlamına gelebilir. Ya da işte diğer madalyonun diğer yüzünde artık bir insanın belki de ilişkide sadece uyumun cinsellik olduğunu ve başka hiçbir buluşmadığınızı fark eder ve yolları ayırırsınız. Yani sadece işte birbirimizden çekim duymuşuz, aslında biz ortak payda buluşabilen insanlar değiliz deyip travma bağlarını fark edip ilerleyebilirsiniz. Yani biliyorsunuz ki bazen ilişkiler travma bağlarını da gösterir. Yani bir insan size bir heyecan veriyorsa, işte midenizde kelebekler uçuruyorsa bu aslında anksiyete olabilir. <laughs> Bunun ayrımını iyi yapmanız gereken tutulmalardayız. Aşk ilişkileri için konuşuyorum. Yani bir insan size heyecan veriyorsa acaba bu insan sizin uzun vadede bir ilişki kurabileceğiniz, güvenebileceğiniz bir insan mı? Bu temalar çok baskın, meslek anlamında, sağlık anlamında, aile anlamında diyorsak da yüzleşmelerin olabileceği. Şimdi Akrep Burcu'nda güneş tutulması, Boğa Burcu'nda ay tutulması. Akrep'te mezarı açıyorsunuz ya daha doğrusu sandığı açıyorsunuz diye <laughs> sandığı açıyorsunuz. Boğa Burcu'nda sandığın içindekileri ayıklayıp hangisi değerli, hangisi değersiz bunları ortaya çıkarıyorsunuz. Tekrarlıyorum, akrep güneş tutulmasında sandığı açıyorsunuz. Geçmişten kalan bir sandığı, belki işte evin dibinden çıktı, gömüydü vesaire. Boğa ay tutulmasına kadar, yani 8 Kasım'a kadar bu sandığın içindekilerin hangisi değerli, hangisi değersiz, hangisi işlevli, hangisi işlevsel. Pardon, hangisi işlevsel, hangisi işlevsel değil. Bunları artık ayırt ediyorsunuz. Bu hayatınızdaki her temayla ilgili olabilir, dediğim gibi ilişkiler veya diğer konular. Neye değer verdiğinizi, sizin için neyin değerli olduğunu, yakın çevrenizde neyi tutmak istediğinizi, sınırlarınızı iyi gözetin. Ama Akrep Burcu'ndaki güneş tutulması bu sınırlarınızı zorlayacaktır. Yani önce sınırlarınız zorlanacak. Güneş tutulması ile beraber kendi sınırlarınızı ilk defa belki ufukta bu kadar net göreceksiniz. Daha sonra Boğa Burcu'ndaki ay tutulması da bu sınırları ya biraz daha küçültüyorum ya da biraz daha sınırlarımı esnetiyorum ve ben değerli şeyleri etrafımda topluyorum size dedirtecek. Bu sizin yalnızlığınız bile olabilir. Belki çok kaotik bir ortamdaydınız, belki çok kaotik bir ilişkideydiniz. Yalnızlığınız bile sizin için de ne kadar değerli anlayabilirsiniz ve bu tabii ki de gelecek tutulmalarda bu yalnızlığın da ödüllendirilmesi şeklinde. Yani hayatta her şey aşama aşama, bu tutulmada fark etmeniz gereken çok tutkulu bir aşkı hak ettiğiniz ise bu olacaktır. Çok yanlış ilişkilerle boğuştuğunuzu fark edip biraz yalnız kalmak gerektiğini fark etmeniz ise bu olacaktır. Meslekle alakalı da yanlış bir meslekteyseniz ya da belki de doğru bir meslektesiniz ama gereken emeği vermiyorsunuz. İşte bu tutulmalar sizin için biraz iç dünyana bak, biraz artık ne yapman gerektiğini fark et dedirtecek büyük büyük olaylar olur. Yani tutulmalarda büyük büyük olaylarla kendisini fark ettirir bu Şeyler, gelişmeler. Hiç merak etmeyin, yani <laughs> sessiz sedasız geçmeyecek. Bazen yalnız eğer sizi hiçbir derecenizden etkilemiyorsa bu tutulmalar şöyle de olabiliyor. Çok büyük bir şey olmuyor ama etrafınızda o kadar büyük şeyler oluyor ki siz bunları gözlemlerken dönüşüyorsunuz. Siz bunları gözlemlerken hani çok yakınınızda birisi ayrılıyor, birisi boşanıyor, birisi çok büyük aşka başlıyor mesela, bunlara seyirci kalıyor olabilirsiniz tutulmalarda. Fakat bu da sizin derecenize hitap eden bir tutulma gelene kadar sizi yine de dönüştüren, hani bir seyirci olarak da dönüştüren, hatta belki de seyirci kalmamanız gereken durumları fark etmenizi sağlayan tutulmalar oluyor. Yani derecenize tam dereceden etkiliyorsa büyük olaylar olabilir sizin hayatınızda. Eğer derecelerinizden uzaksa seyirci kalabilirsiniz şimdilik. Fakat seyirci olarak da öğreneceğinizi öğreneceksiniz diyorum. Şimdilik bu kadar. Yükselen burçlarda Instagram'da görüşmek üzere.